Ajans Ay'dan herkese merhabalar. Evet, günlerden cuma. Yine harika web siteleri, markasına değer verenlerin firması Ajansay yine harika bir web sitesi yaptı. Erdem Bey'in yanındayız. Erdem Bey, ne yaptık bugün?
Evet, merhabalar. Bugün arnetrans taşımacılık.com.tr web sitesini bitirdik.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi sektöre uygun taşımacılık hizmetleri veren bir firma kendileri, kurumsal.
Evet.
Bu.
Bizi slider karşılıyor. Stok fotoğraflarıyla bir slider karşılamış. Az sonra bu web sitesinin bir özelliği var.
Evet.
Diğerlerini ayıran temel bir özellik var. Ondan da bahsedeceğiz.
Evet.
Şimdi genel hatlarıyla web sitesi tanıyalım Erdem Bey.
Burada ikon box'larımız var gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Hemen altında firmayı tanıtan güzel görsellerle birlikte hakkımızda yazımız var.
Hı hı.
Burada bir call to action bölümümüz ve hemen altında ise hangi hizmetleri verdiğini güzel bir şekilde içeriğe uygun fotoğraflarla burada yansıttığımız bir bölümümüz var.
Evet. Her bir hizmet için ayrı ayrı açılan sayfalar elbette.
Evet.
Hı hı.
Onun altında ise burada istatistiklerimiz ve hemen altında iletişime geçirmek için bir butonumuz var.
İstatistiklerimiz var. Hı hı.
Şöyle isterseniz bir hakkımızda bakalım. Sonra hizmetler sayfasından bir örnek gösterelim.
Evet.
Burada güzel bir page title'la başlatıyoruz sayfayı. Onun altında hakkımızda yazımız, vizyon ve misyonumuz. Burada bir istatistik bölümü ve hizmetlerimiz, gördüğünüz gibi bir karosel hizmetlerimiz bölümü var burada da.
Harika. Evet. İletişim bölümünde hazırladık orada sayfada.
Evet.
Onu da görelim.
Burada da iletişim bölümünde adres, telefon, mail adresinin ve iletişim formu ve olmazsa olmaz etkileşimli bir konum haritamız mevcut burada da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper. Evet, gelelim, özellikli bir yapımız vardı burada.
Evet, burada gördüğünüz gibi aslında tahsilat sistemi var.
Hı hı.
Burada online ödemeye tıkladıkları zaman ziyaretçiler burada yapmak istedikleri ödeme miktarını yazdıkları zaman buraya ve ödeme yap butonuna tıklandığı zaman burada ad, soyad bilgileri girdikten sonra gördüğünüz gibi hemen şöyle bir ödeme sayfasına atıyoruz ve bu ödeme sayfasında ise hemen çok kısa ödeme sayfasında ise direkt online bir şekilde Paytr aracılığıyla birlikte bir tahsilat sistemi var burada.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Oo, evet. Çok güzel. Hı hı. Harika. Gerçekten çok pratik bir şekilde ödeme almak için güzel bir sistem kurduk.
Evet.
Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Bu güzel web sitesini kazandıran Erdem Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi hafta sonları diliyoruz efendim.